Rahman ve Rahim olan Allah'ın adıyla. İslam tarihindeki önemli olaylardan birisi de mübahale olayıdır. Mübahale olayı hicretin 10. yılında gerçekleşmiştir. Resulullah Efendimiz kutsal ve hak olan davasında defalarca büyük başarılar elde ettikten sonra Necran Hıristiyanlarının liderleri ile düşünce adamları Hazreti Peygamber'in kendilerini İslam'a çağırmayı içeren mektup konusunu incelemek üzere bir araya geldiler. Yaptıkları bu toplantıda kesin bir görüşe varamadılar. Çünkü ellerinde İsa peygamberden sonra bir peygamberin geleceğini haber veren kutsal metinler vardı ve Hazreti Muhammed'in sergilediği görüntü onun peygamber olduğuna işaret ediyordu. Bundan dolayı Necranlı Hristiyan liderler ile düşünürler Hazreti Peygamberle bizzat görüşerek onunla diyalog kurmak için bir heyet göndermeye karar verdiler. Bunlar 66 kişiden ibaretti. Resulullah Efendimizle görüşmeye gelmişlerdi. İçlerinde 14 tanesi kavimlerinin ileri gelenlerindendi. Bu 14 tanenin içinde 3 kişi vardı ki bunlar kavmin öncüleri konumundaydı. Birisinin adı Akip'ti. Kavminin emiri ve istişare merciiydi. Onun sözünün dışına çıkmazlardı. Ona ayrıca Abdülmesih derlerdi. Diğerinin adı Eyhem'di. Zengin, itibarlı ve bu yolculuğun masrafını üstlenen bir kimseydi. Üçüncüsünün adı da Ebu Harise bin Alkame idi. Bu adam onların keşişi, din bilginleri, önderleri ve okullarının yöneticisi konumundaydı. Aralarında onurlu bir mevkide bulunuyordu. Çeşitli din konularla ilgili kitapları öğreten bir kimseydi. Bilgisinden ve içtihadından dolayı Bizans kralları ona saygı gösteriyor, dini lider olarak görüyorlardı ve onun için kiliseler yaptırmışlardı. Hazreti Peygamber bu büyük heyeti karşıladı. Fakat yüzünde putperestlik karakterini yansıtan görüntülerinden hoşlanmadığını belirten bir ifade açıkça belirdi. Çünkü halis ipekten ve ipekli kumaşlardan dikilmiş cübbeler giymişlerdi. Altın takıları vardı ve boyunlarında haçlar taşıyorlardı. Aynı kişiler ertesi gün dış görünüşlerini değiştirerek ikinci defa geldiklerinde Hazreti Peygamber kendilerini hoş karşıladı. Kendilerine saygılı davrandı ve dini törenlerini uygulamaları için onlara alan açtı. Arkasından onlara İslam'ı takdim etti ve kendilerine Kur'an'dan bazı ayetler okudu. Ancak onlar İslam'ı kabul etmeye yanaşmadılar ve aralarındaki tartışma uzun sürdü.
Sonunda Hazreti Peygamberle mübahale yapmayı, yani karşılıklı Allah'tan lanet istemeyi kabul ettiler. Bu Yüce Allah'ın emrinin gereğiydi. Mübahale günü olarak da söz birliği ile ertesi günü kararlaştırdılar. Resulullah Yüce Allah'ın aşağıdaki ayetlerinde ifadesi bulunan ilahi emir uyarınca Necran Hristiyanlarının karşısına mübahale amacı ile çıktı. Onlarla karşılaşmaya çıkarken Hazreti Hüseyin'i kucağına aldı. Hazreti Hasan'ın elinden tuttu, kızı Fatıma ile amcasının oğlu Ali bin Ebu Talib de arkasında yer almışlardı. Allah'ın emrini içeren ayette şöyle buyruluyor. Artık sana gelen bilgiden sonra kim onun hakkında seninle tartışacak olursa de ki, gelin biz kendi oğullarımızı, siz kendi oğullarınızı. Biz kendi kadınlarımızı, siz kendi kadınlarınızı. Biz kendi nefsimizi, siz kendi nefsinizi çağıralım. Sonra da dua edelim de Allah'ın lanetini yalan söyleyenlerin üstüne kılalım. Hz. Peygamber bu saydığımız yakınları dışında başka hiç kimseyi yanına almadı. Amacı peygamberliğinin ve ilahi elçiliğinin doğruluğunu herkese ispat etmekti. Bu durum karşısında Necran'ın başpapazı şunları söyledi. Ey Hristiyanlar! Ben karşımda öyle simalar görüyorum ki eğer Allah'tan bir dağı yerinden oynatmayı isteseler Allah o dağı yerinden oynatır. Sakın onlarla mübahaleye, karşılıklı lanetleşmeye kalkışmayın ki yok olursunuz ve yeryüzünde bir tek Hristiyan kalmaz. Necranlı Hristiyanlar Hazreti Peygamber ve Ehli Beyti ile karşılıklı lanetleşmeden vazgeçince Allah'ın Resulü onlara şöyle dedi. Madem ki lanetleşmekten kaçındınız, öyleyse Müslüman olmak suretiyle onların sahip oldukları hak ve sorumluluklara siz de sahip olun. Bunu da reddettiklerinde Hazreti Peygamber onlara, o halde ben sizi savaş meydanına davet ediyorum karşılığını verdi. Hazreti Peygamber'in bu meydan okuması üzerine şöyle dediler. Bizim Araplarla savaşacak gücümüz yok. Biz seninle bize saldırmaman ve bizi dinimizden döndürmeye çalışmaman şartı ile barış anlaşması yapmak istiyoruz. Teklif ettiğimiz bu anlaşmanın şartı olarak sana 1000 tanesi sefer ve 1000 tanesi Recep ayında olmak üzere yılda 2000 top kumaş elbise ile 30 tane demirden yapılmış normal zırh vermeyi taahhüt ediyoruz. Hz. Peygamber sallallahu aleyhi ve aleyh Necranlı Hristiyanlar ile bu şartla anlaşma yaptıktan sonra şunları söyledi.
Nefsimi kudret elinde tutan Allah'a yemin ederim ki yok olmak Necran halkının üzerine inmek üzereydi. Eğer lanetleşselerdi çarpılarak maymunlara ve domuzlara dönüşeceklerdi. Vadileri tutuşup üzerlerine ateş yağdırılacaktı. Necran bölgesinin halkı ağaç tepelerindeki kuşlara varıncaya kadar yok olacaktı. Hristiyanların üzerinden bir yıl geçmeden hepsi helak olacaklardı. Bu olaydan sonra Necran Hristiyanlarının temsilcileri Müslümanlığı kabul etmeden beldelerine döndüler. Rivayet edildiğine göre Necran Hristiyanlarının Akib isimli lideri ve birkaç kişi çok kısa bir süre sonra Müslümanlığı kabul ettiklerini açıklamak üzere Hazreti Peygamber'in yanına geri döndüler. İmam Ali'nin fazileti ile ilgili İmam Rıza ve Me'mun arasında geçen diyalog. Bir gün Me'mun İmam Rıza'ya şöyle der: Müminlerin emiri Hazreti Ali'nin Kur'an'ın delalet ettiği en büyük faziletinin ne olduğunu söyler misin? İmam aleyhisselam şöyle buyurdu: Mübahaledeki faziletidir. Sonra mübahale ayetini kıraat ederek şöyle buyurdu: Resulullah evlatları olan Hasan ve Hüseyin'i davet etti. Hazreti Fatıma'yı davet etti ki burada kendisi kadınlarımızdan maksattır. Müminlerin emiri Ali'yi davet etti. O da Allah'ın hükmü gereği peygamberin kendi canı nefsi konumundaydı. Peygamberden daha değerli ve faziletli kimsenin olmadığı bu şekilde sabit olmuştur. Allah'ın hükmü ile hiç kimsenin peygamberden daha üstün olmaması gerekir. İmamın konuşması buraya varınca Me'mun şöyle der: Allah çocuklarımızı çoğul kipinde getirmiştir. Halbuki peygamber sadece iki evladını getirmiştir. Kadınlarımız da çoğul olarak getirilmiştir. Halbuki peygamber yalnızca kızını getirmiştir. Öyleyse nefisten maksadın da yine yalnızca peygamberin kendisi olduğunu neden söyleyemeyelim? Bu durumda müminlerin emiri için zikrettiğin fazilet de düşmüş olur. İmam Rıza aleyhisselam cevaben şöyle buyurdular: Söylediklerin doğru değildir. Zira davet edici kişi kendisi dışındakileri davet etmektedir. Amirin kendisi kendi dışındakilere emir verdiği gibi, kişinin kendisi de davet edici olmasına rağmen kendisini hakikaten davet etmesi doğru değildir. Aynı şekilde hiç kimse hakikaten kendisine emir veremez. Hazreti Resulullah sallallahu aleyhi ve aleyh, müminlerin emiri Hazreti Ali dışında hiçbir adamı mübahaleye davet etmemiştir. Dolayısıyla Peygamberin Kur'an'da belirttiği nefisten maksadın o olduğu sabit olmakta ve bunun hükmü de Kur'an'da karar kılınmıştır. Sonra Me'mun şöyle dedi: Cevabın verilmesiyle soru ortadan yok oldu.